Japon PofudukKek.
Evet, şimdi kahvaltımıza geldik. Günler saati geliniyor herhalde. Tatlı niyetine de gelebilir. Flippers'tayız. Pofuduk pankekler var. İsterseniz böyle tatlı çeşitleri oluyor. İsterseniz de tuzlu kahvaltılık, yani sosisli, yumurtalı gibi çeşitleri de oluyor. Biz bir ondan bir ondan söyleyip paylaşacağız şimdi. Bir de böyle süslü olanlar var. Herkes onlardan söylemiş. Bir de böyle küçük bir oyuncak geliyor. Böyle zarfla veriyorlar. Herkes böyle bir heyecanla açıyor, içinden şey çıkıyor. Küçüklerin böyle top top zincir var ya, o top top zincirden çıkıyor. Belki de bunu da koleksiyonu yapıyorlar. Benim söylediğim tatlı olan 1750 yen gibi bir şeydi. Deniz'in söylediği de 2300 yen. Bu set olan da 3400 yenmiş bir kişi. Yani 6800. 6800'de 4'e bölün. Kaç çıkıyor? 1500 TL. 1500 TL'lik şu anda yanında pufidik yiyorlar. Geçen geldiğimizde de uzun sürmüştü. Bir de kuyruk vardı. Şimdi kuyruk yok. Biz böyle öğlen saatine kaldığımız için şu an saat 1'e geldi. Gelince de hemen önce sularımızı verdi. Sonra da 30 dakika geç, hani gecikecek, kabul ediyor musunuz diye sordu. Evet dedik. Bu arada İngilizce konuşamadığı için Translate'den hepsini yazıp yazıp bize gösterdi böyle kibar bir şekilde. Böyle hemen fıt fıt işimizi çözmüş oldu. Şimdi yanındakiler fotoğraf çekeceğim derken pofuduk kekini düşürdü. Düşürmedi de şöyle hafif ikincisi üstten şöyle bir böyle bir yani şöyle hafif mail etti. Ondan sonra hemen garson kız panikle. Aa olamaz olamaz tarzında böyle şey yaptı. Çok özür dileriz gibi bir şey dedi. Fotoğraf çekerlerken yamuk çıkacak diye. Aldı gitti tekrar mutfağa götürdü. Bir daha baştan düzeltmişler. Şu anda 5 dakika sonra tekrar geri geldi. Böyle de malına sahip çıkar. <laughs> Reklamları öyle yamuk pankek vermeyiz diyor. Olabilir, kayarsın yani. Allah korusun siz kaydırmayın. Yoksa alıp götürüyorlar. <laughs> Direkt yiyin. <laughs> Geldi bizim pıtırcık. Şu taraftan doğru keseyim. Şöyle. Pof pof. Şuradan şöyle biraz kremasını sürüyoruz. Şuradan şöyle. Çileklerimizi, şeylerimizi idareli kullanıyoruz. Şunu da şöyle şey yapayım. Hop. Biraz yumurta tadı geliyor ama yani kokusu. Yumurtalı oldu öyle. Ama çok güzel.
Biraz tatlı mı?
Hı?
Tatlı.
Çok güzel.